Böyle
Ha. Toprak, çocuklar ne yapıyor?
bisiklet sürüyorlar. Bak şimdi Duru alacak.
İnşallah düşmez.
Yok düşmüyor, o dikkatli.
Toprak düşmesin. Tuna ne yapıyorsun? Düşeceksin Tuna. Oo. Ne zaman öğrendin bunu?
Bugün. Ben de olsam şöyle trip
Yeniden geliyoruz.
Tuna sen mi öğrettin Duru'ya bunu?
Arkadaşlar yine geliyoruz, izleyin.
Yok.
Tamam hadi bir daha yap.
Hadi şimdi gidelim.
Bak şimdi ayağımla
Duru ile Toprak köyde arkadaşlar.
tutacağım. Anne bak ayağımla toz çıkartıyorum.
Hadi bekliyorum sizi burada. Tamam hadi gelin. Burası yokuş olduğu için yokuştan aşağı koşuyorlar. Yani bisiklette sürüyorlar. Hadi. Toprak çık oğlum, ezmesinler seni. Kenara çık oğlum. Az daha kenara çık anneciğim. Yavaş sür, yavaş.
Yeniden yapıyoruz. Bu sefer yüksekten al.
Azıcık öpeyim seni öyle.
Tamam. Tuna bekle.
Duru keyfin yerinde mi?
Yerinde valla. Bu sefer yüksekten geliyoruz.
Yerinde valla.
Bekleyin.
Tamam dikkat et tamam mı kızım? Toprak ne yapıyorsun oğlum? Taş attın ya. Gel hadi sen de sallan. Sallanırken çekeyim seni de. Gel arkadaşların görsün.
Ama bu biraz yamuk.
Bir şey olmaz hadi. Arkadaşların görsün hadi.
İstanbul'da arkadaşlar.
YouTube arkadaşları. Heh.
Yamuk yok falan.
Ne zaman yamulmuş o?
Bilmem.
Tamam düzeltelim onu o zaman.
Daha dün.
Tamir edelim dur. İn hadi. İn tamir edeyim. Çağla. Ben onu düzelteyim kızım az.